Tabii ayçiçeği ülkemiz için çok önemli bir ürün. Ayçiçeği alanları da bizler için çok önemli üretim alanları. Yaklaşık olarak ayçiçeği üretiminde 2,5 milyon tonlara vardık. Son yıllarda ayçiçeği üretimimiz bir artış gösterdi ve bu üretimin de %40'ını Trakya bölgesi sağlıyor. Yani kuru üretim yapmasına rağmen bu bölge ciddi manada ayçiçeği üretimini yapıyor. Tabii bu sene ciddi bir sorunla karşı karşıyayız. Bu bahçede de gördüğünüz üzere verimlilikte çok ciddi manada bir düşme var ve üreticimizi perişan eden bir üretim düşmesiyle karşı karşıyayız. Tabii bunun sebepleri var. Bir tanesi üreticilerimiz ekim zamanında aşırı yağışların olması neticesinde biraz ekimi geç yaptılar. Bunu da bazı yerde tespit ettik. Bazı arkadaşlarımızdan, çiftçilerimizden bu bilgiyi aldık. Bir de arkasından kuraklık geldi, sıcaklar üretimi fevkalade olumsuz etkiledi. Tabii bunun dışında bir firmanın reklam yaparak bu bölgede tohum dağıtması ve dağıttığı tabii tohumların da maalesef çok kalitesiz olması ve belki de bu tarlada bu şeydir, bu tohumdandır ve tabii ki büyük bir üretim düşmesine sebebiyet verdi. Tabii bizim üzüldüğümüz şu, bu firma yetkililerinin aldığım bilgilere göre buraya gelip de üreticileri dinleyip arkadaşlar böyle bir tohum dağıttık size ve sizi mağdur ettik ve üretimi engelledik, üretiminizi engelledik. Tohumlarımız maalesef kalitesiz çıktı deyip bu zararlarınızı ben karşılayacağım. Bize düşen ne varsa, bize düşen görev ne varsa bunu yapacağız demesi gerekirdi. Ama böyle bir şey duymadım. Yani arkadaşlarımızın bize ifadesine göre bu firmanın üreticiyi sahiplenmediğini görüyorum. Tabii buradan bu firma yetkilisini de uyarmak durumundayız. Bakın gelin Üreticiyle bir araya gelin. Üreticiye verdiğiniz zarar orta yerde. Bu zararları en kısa sürede tazmin noktasına gidin ve üreticimizin bu sıkıntısını hep birlikte hafifletmeye çalışalım. Bu olmadığı takdirde Ziraat Odaları Birliği olarak, ziraat odalarımız olarak bu işin takipçisi olacağımızı ifade edelim. Yani bu işin yargı ayağı var. Buraya işin varmadan bir şekilde bu firmanın üreticimizi sahiplenmesi ve zararını verdiği zararda tazmin etmesi gerekiyor.